Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Semih'le birlikte Supreme Duelist çekeceğiz.
Merhaba.
Evet, ben hoş geldin demeden merhaba dedi. Evet arkadaşlar, bugün değişik olarak aynı Semih mavisini seçsin.
Dur hemen ben mavimi seçsem.
Ben de neyimi alayım?
Bu sefer sen olsun.
Ben siyah. Bu sefer haritamızı rastgele yapıyoruz. Random silah Semih.
Yok ya, hayır.
Random silah haritamıza farklı yapıyoruz bu sefer.
Hayır, bu sefer haritamızı farklı yapıyoruz. Silahlar istediğimiz. Af.
Hop. Şimdi Semih. Al sana Semih.
Bu.
Ay vay vay, uç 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 uç. İşte bu.
Lan Gravity bota asık mı yaptın? Lan Gravity bota asık.
Al sana.
Ah.
İşte bu.
O hile. Adamın kafasından vurdum. Adam hiçbir yere uçmadı.
Aha portakal. Al bakayım.
Ah. Oha, sıkıyor. Hop hop. Oh, hayvan gibi sen vuruyor.
Allah.
Hop.
Uç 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 uç. Güzel uçtuk.
Hop. Sus sus sus. Hop. Oha.
Hocam ben ne yapacağım burada?
Hayvan gibi vuruyor.
Al bakayım.
Hop bırak. Uf. Lan bunlar yükseliyor.
Alçalıyor. Öf. Hop şöyle koyduk. Al bakayım sana. İşte bu be.
O zaman bak suya değilse ölmesi lazım.
Bu ne ya?
Oo, istediğim sıra.
Al bakayım.
Oo. Hayvan gibi uçuruyor bu.
Ne gibi?
Hayvan. Baksana. Oha,
Al bakayım, al bakayım, al bakayım, al bakayım. İçine kadar girdim.
Nasıl iyi yaptın ya? O kadar vurmuyor o silah.
Aha. Arkadaşlar çok değişik ve güzel haritalar var. Al bakayım. 2 saniyenizi video... Aa, konuşamadım, görüyor musunuz? 2 saniyenizi ayırıp videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
O.
Kal orada, kal orada. İşte bu taktik.
Bak orada kaldı. Bak adam orada.
Semih 4-0 oldu şimdiden.
O. Ya ben istemiyorum ya rastgele silah.
Ay ay ay.
Hadi hadi.
Hayır, düşmedim hayatta.
Ya ya. Hile yapıyorsun.
<laughs> Aha, ne iyiyiz.
Abi hileyi kapat. Lan nasıl bak ben zıplıyorum. Zıpla.
<laughs>
Bak orada zıplıyorum, uçmuyor benimki. Uçmuyor. Gel.
Al bakayım.
Gel bunu. Bak uçmuyor.
<laughs>
Ya hile var ya. Arkadaşlar belki de burada hile var. Adam hile yapıyor. Gravity botas da hile olmasın. Gravity Modu asla hile olmasın. Olmasın.
Oğlum bu ne lan? Oha.
Olmasın.
Hadi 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 hadi.
Oh.
Hadi kal orada, kal orada, kal orada. Hayır ya nasıl?
Gel lan. Oh. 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 Ah.
Hadi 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 ayağından bir yerinden hadi.
Oh. Kal.
Sakın ben gitmem.
Ben de gitmem.
Hayır.
Oh.
Oh, son anda kurtuldum.
Ay. Hayır.
Evet işte bu.
Yine var. Gerçekten iyi baba. Aha. Bomba. Hadi.
Al sana.
Aa, evet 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 evet. Öyle patla.
Al bakayım sana. Of, bu ne otturdum.
Hop. Hadi patla. Patla.
GG.
Patlamıyor ya bomba.
Semih 8-0 oldu.
Dur. 8 be. Hop be uçtu be. Bak bir daha uçmasaydı hile vardı. Uç. Aa, hile görüyorsun.
<laughs>
Adam bana hiç vurmadı bile. Bak abi hile kaldır oradan. Söyleyeyim yoksa ben bir daha videona gelmem.
Semih ağlama Semih.
Ağlamıyorum ya. Bak seni sordum bana vurmadın.
<laughs>
Hadi. Hop. Hop.
Al bakayım.
Hadi. Hadi. Bak.
<laughs>
Ben gidiyorum.
Semih gel buraya.
Hile kaldırmazsa gelmem.
Yok hile, yok yok.
Gravity modu hasta. Eşit olsun ya. Ah.
<laughs> Gel buraya gel. Buraya gel. Semih gel buraya.
Gravity modu elmas.
Gel buraya, buraya gel. Hayır.
Hile var.
Yok hile.
Nasıl ya? Bak ben. Nasıl bir hastaysan artık. Ben seni bir kere yendim.
Hop şöyle. Allah. Hadi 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 hadi.
Oha. Oha. Oha.
O ne? O neydi ya? Aha yendin Semih.
Hile var.
Hadi.
Bak yine yendin. Arkadaşlar ne oluyor ya?
Bak burada da öldürürsen.
Oha içimde. Allah.
Hile.
Ya.
Usmuyor. Yerinde kal sosum. Yerinde.
Ama bu benim için daha karlı oldu. <laughs> Gel buraya, buraya gel. Buraya gel.
En baştan başlıyorsun ya videoya.
Gel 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 buraya, buraya gel.
Bak hile var. Gel, gel. Baksana. Bak ses süper.
<laughs>
Ne kadar?
Hadi hadi arkadaşlar, Semihe güzel bir kışkırtma oldu. Ben bir şeyler yapıp kendime gravity modu açıp Semihe kapattırdım. Evet hadi survival oynayalım da neyse.
Ne ki? Graviton. Ha tamam graviton.
Ay ay Semih sana ne kışkırtma yaptım ama ya.
Kendi gravity modu asabiliyorum ki.
Semih ama sen ne kışkırtma yaptın. Ne ağladın az önce?
Sus ya.
Semih az önce ne ağladım be?
Hile yaptın.
Ben Spider-Man kafası giyeceğim.
Bir videoya ara verip bir kral tasarı giyebilir miyim?
Hayır. Ben ne alacağım biliyor musun?
Ben de Batman'in kafasını.
Hayır, onu da alamazsın. Ben neyi alayım ya? Ben şeyi alacağım. Ben torun çekicini alacağım.
Ha, ben bu Minecraft kafasını alsam. <laughs> Ben Minecraft kafasını alsam abi.
Hadi bakalım. Bu seferki hedefimiz arkadaşlar 200. Ya Semih ne yapıyorsun ya? Şu an cızırtılar falan geliyordur.
Ya bak ben sana vurdum. Aa vuramıyorum.
Hadi gel bakalım Semih. Yalnız az önce ne ağladın ya?
Ya sus ya. Oo.
Ya Semih ne ağladın?
Oo. Aa adam. Lan. Adam saldırıyor adam.
Baltam yetmedi.
Oo.
Aldım, ilk kill benim.
Alttakiler benim. Oo. Boss aldım.
Üsttekini al sen.
Oo. Boss. O boss best kill veriyor.
Ya bu yeşil bir işe yaramıyor ya. Açayım basket. Hızlandırıyor. Ya sakın.
Hoppa, evet arkadaşlar. Sakın Semih gitme. <laughs> Ya arkadaşlar videonun ortasında basıldık yani şimdi. Evet, Semih diyor görüyorsunuz videodayım dedim yani bu ne şanssızlıktır ya.
Tamam. Aldım ben. Su benim abi, sen üsttekini al.
Evet arkadaşlar şimdi yukarıda bir tane boss vardı.
Oh. Oh.
Oo, adam bana bir koydu Semih, aşağıya uçtum.
Al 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 al.
Aldım aldım aldım.
Oo, oo.
Oğlum bu kadar şanssızlık olur mu ya? Çok iyi çok iyi.
Oh, boss. Boss benim.
Havalarda uçuşuyoruz.
Oo, tamam, boss'u kirlettim.
Hop şunu al. Hop şöyle. 55 kilo aldık Semih.
Ben seni vurmak istiyorum. Ben seni öldüreceğim.
Az önceki ağlaman geçmedi mi hala?
Hileyi açtın.
Hı hı.
Hileyi açtın. Sonra da satır sıktın. Hileleri o. Haritanın sonra geldik. İlerle ilerle ilerle.
Ben yukarıdayım, benim kafam gözükmüyor. Oo, yukarıda.
Ulan kime sataşıyorsunuz lan? Ben mi abiye sataşamazsınız?
Oh, kulağım çınladı ya. Kulaklık takanlara saygı duruşu olabilir. Videoda ne kadar yüksek ses gelecek bilmiyorum ama.
Oh. Ha diye mi?
Semih.
Abi koru beni.
Kaç canın kaldı?
Baya bas. Bak görürsün.
Kes onu. Onu kes.
Gördün çok az.
Tamam kal arkamda kal.
Hayır, ben de seninle birlikte.
Oğlum bak.
Ah, ah.
O zaman hedefimize ulaşamayız.
Saldırırsınız. O ne? Lan abi saldırıyorlar bana. Kalk. Aa, ölüyorum, ölüyorum.
Tamam tamam tamam, onu hallettim.
Öl, lan.
Nokta canın kaldı.
Abi, abi.
Evet arkadaşlar 105 skor yaptık.
Aa.
Semih yine güzel dayandı. Bugün Semih'e bir kışkırtma yaptık.
Hile. Ağzıma.
<laughs> Hala hile diyor. Evet arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Daha fazla Supreme Duelist Stickman istiyorsanız videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.